Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kulüple ilgili konuşacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni kulüp kurdum. İsmi Young T M küçükle uzun çizgi Esports ve yanında bir şemsiye koydum. Arkadaşlar bu kulüp kulübü bulabilirsiniz direkt. Bakın şöyle yazarak bir dakika. Bu e, küçük bir işareti. Yok böyle değil, pardon. Arkadaşlar pardon, siz öyle yazmayın. Yazmazsınız zaten. Sonrasında Young yazdınız. Şuraya şuraya T M uzun çizgi sonra Esports ve yanına bir tane şemsiye işareti. Hemen arkadaşlar bakın, yukarıda tek biz gözüküyor. Biz gözüküyoruz. üç kişi var arkadaşlar. Buna girmeyin. Ee, buna da girmeyin. üç kişi, üç kişilik olana girin. Arkadaşlar bu kulüpte biz büyüyeceğiz. Şu kulüp gibi böyle otuz kişilik yüz beş kalmayacağız. Arkadaşlar hepinize bekliyorum. Bu zamanla ve kupası dört yüz. Zamanla herkes gir, girdikçe ben kupasını yükselteceğim. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. Böyle. Bu da abim. Yani böyle. Kulübü çok seviyor abim. Burada da güzel kostüm koyayım diye. Hmm. Yani arkadaşlar burada da işte ben var. Şöyle. Neden en sevdiğim savaşçı Mortis diye soracaksınız. Arkadaşlar ben Mortis'le bir yargı atmıştım. Hmm. Şuradan. Ben bayağı Mortis'te yargı atmıştım. Ve vurup vurup ultim atıyordum. Gene ultim atıyordum. Öyle işte. Ölmüyordum. Ölümsüz gibi bir şey oldum. Arkadaşlar da tahmin edin hangi hesabımda oldu. Evet. Yan hesabım Emir hesabımda. Arkadaşlar artık ismimi öğrenmişsinizdir. Ee, geleceğin hayrası olarak kendimi tanıtacağım. Hayra YouTuber'ların en favori e, YouTuber'lardan biri benim için. Arkadaşlar bu arada Hayra Garloş'un kanalında var. Hayra dedi ki arkadaşlar adam bayağı düşmüş.
Evet. Hayra dedi ki ben bütün kupalarımı sıfır yapıp on bir wins streak yapacağım. Yani Hayra on bin kazanma serisi yapacak arkadaşlar. Ve evet, bu da kulübü. YouTube Hayra ne? Şikayet mi etsem acaba? YouTube Hayra ne alaka? En yüksek kupası da yüz iki. Adam isterse yüz beş yüz on beş yapar. Ama o da biraz zor yani. Bayağı yüz bini geçmiş. Yani yüz bin kupa geçenler biraz zorlanıyor ama, ama bu adam zorlanmıyor. Yani işte ya da herkes zorlanmıyor. Bilmiyorum, güzel oynayanlar zorlanmaz diyor muyum? Tak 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 tak. Neyse. Bir de adam en yüksek sıralama e, master yani usta. Şu anki sıralama da gizemli. <coughs> İngilizce'de monkey mi? Mysterious mu? Bilmiyorum artık. Ne diyorsun lan Shelly? Cadı Shelly. Cadıların kralı. Neyse. Evet, burada da hayranım biliyorsunuz sevgilisi. E, adamlar oha. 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 Oğlum bu adamlar eskilerden lan. Ben de eskilerdenim. Ama ben bir sene bıraktım. Yani ben eskiden tabii hesap değiştirmeyi bilmediğim için hep abimin hesabından kasardım. iki üç yıl önceydi o da. üç dört bilmiyorum. Bilmiyorum. Hep ab abim on sekiz bin on yedi bin kupaydı. Onu ben yirmi K yaptım. Yani düşünün yirmi bir yirmi iki yapmıştım. yirmi bir yirmi ikiden sonra herhalde abim gene Brawl Stars'a başladı. O da bir iki sene üç sene bırakmış muhtemelen. Ben de eskilerdenim. Abimden sonra ben şu sınıf arkadaşım da maşallah altı